Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Bugün size Kraft Time G Travel bebek arabasını tanıtacağım. Travel dediğimizde içerisinde şu taşıma puseti, otokoltuğu olma özelliği de olan ürünü hep birlikte demektir. Travel'deki anlamı aslında bir nevi budur. Komple paket halinde bir alımdır. Öncelikle bu üzerindeki pusetin size avantajı nedir? İlk dönemlerde annenin bebeği sürekli takip etmesi gerektiği için bu şekilde bebeğe bakacaktır. Ama en önemli özelliğinden birisi anne karnındaki yatış konumu olduğu için bebeklerimizin hani biz farkına varmadan kusar, herhangi bir şey olursa boğazına kayıp bebeklerimizi riskten koruması ve sırt omurilik yapısına uygun olduğu için en azından 6-7 aya kadar bu şekilde pusetiyle kullanmanız. Aynı zamandaki bu ürünü şu şekilde yandaki tuşlara basarak alıyorum elime. İstersen bu şekilde taşıma olarak, istersem ana kucağı olarak, istersem de 0-13 kilograma kadar kendi arabanızda araç koltuğu olarak kullanmaya devam ediyorsunuz. Ama asıl ilk doğuma giderken mutlaka ürünümüzün bu aparatını yanımızda götürelim ki hastane çıkışı bebeğimizi bununla dışarı çıkartıyoruz. Yine bununla işimiz bittikten sonra puset takma adaptörlerini bakın şuralardaki tuşlardan yukarıya çekerek bunları iptal ediyoruz. İç üniteyi takacağımızda bunlara ihtiyacımız olmayacak. Hemen şöyle iç üniteyi göstermek istiyorum. İç ünitesini çift yönlü takabilirsiniz üzerine. İster bu şekilde, bakın isterseniz bu şekilde, sadece bu şekilde tık diye oturtmanız yeterli olacaktır. Aracımızın hemen şurada yatma yaslanma tuşu var. Bakın bu tuşu sıkıyorum. İstediğim kademeye getirerek iç kısmının yatışını ayarlayabiliyorum. Hemen şöyle göstermek istiyorum. İlk günlerde de biz pusetsiz bu arabayı kullanabilir miyiz derseniz evet kullanabilirsiniz. Çünkü içerisi sıfır yatışa müsaittir ve gerçekten çok güzel bir desteği vardır içerisinin. Yine bakın yanların korunaklı olması, iç pedinin yumuşacık olması bebekleriniz için çok rahat bir konfor sağlayacak. 5 emniyet sistemi var ve yine bacak arasından gelen yerdeki emniyet sistemi üstünde bakın bu şekilde koruyucu kumaşı olduğu için buradaki bacak arası acımasını da önlemiş olacaksınız. Tekerleklerimiz yine 360 derece dönebildiği için rahat konforlu bir sürüm sağlayacak. Yine istediğim kademeye getirmek istersem sadece itmem yeterli olacaktır. Aynı zamanda hemen şurasında fermuar kısmımızı açıyorum. Üst tentesinin şu şekilde uzattığım için bakın karşıdan gelen güneş, rüzgar, esintiden de bebeğimizi, çocuklarımızı korumuş olacağız. Kumaşlar yıkanabilir, leke tutmaz kumaş özelliği var. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Yine iç sepetini şöyle bir göstereceğim size. İç sepetimiz gerçekten geniş, kullanışlıdır. İçine herhangi bir şekilde çantasını, eşyasını rahat koyabiliriz. Veya çok soğuklarda hemen şöyle bir ayak örtümüz var. Bakın şu şekilde buradan geçirerek Soğuk zamanlarda hemen bebeğimizin ayak örtüsü olarak da kullanabileceğiniz bir ürün. Yine kapatması da o kadar çok pratik ki isterseniz içerisindeki oturma ünitesini çıkartıp katlayabilirsiniz. İsterseniz oturma ünitesiyle de kapatabilirsiniz. En çok sorulan sorulardan birisi de aslında bir nevi budur. Hemen şöyle kapatma işlemini göstermek istiyorum. Sadece şuradaki gördüğümüz tuşa basıyorum. Bu şekilde yaptığım zaman bakın ünitesiyle kapatabiliyorum. Ama ünitesiz kapatmak isterseniz de aynı şekilde bir kez de onu göstermek istiyorum. Yine içinden şu yandaki tuşlara basarak bunu almanız yeterli olacaktır. Yine aynı işlemi yapıyorum. Buradaki tuşa basıp yukarı doğru sıktığım zaman bakın bu şekilde ve çok pratik bir taşıması vardır. Travel sistemlerde bu kadar hafif, bu kadar küçük yer kaplanan araçlar oldukça zor bulunur. Hem pratik olsun, araba bagajında çok yer kaplamasın, taşırken bana zorluk çıkartmasın ama konforlu da olsun diyen anneler kesinlikle tavsiye edebileceğim en güzel arabalardan birisidir.